Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Squad Busters oynamadan önce bilmen gereken 10 maddeyi sizlere söyleyeceğim. Bu maddeler çok önemli ve bugün oyun globale açılıyor 29 Mayıs. Bundan dolayı oyundaki taktikleri sizlere vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz ve videoyu eğer beğenirseniz like atmayı, kanala aşağıdan abone olmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Öncelikle bu videoda bana yardım eden Onur abiye, Onur Bilgi'ye buradan teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bazı maddeleri yapmış oldum. Ve arkadaşlar şuradaki QR kodu okutarak oyun içi bedava 5000 altın sahibi olabilirsiniz ve Squad Busters'ı bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Kesinlikle şuradaki QR koddan oyunu indirip ödüllerinizi almayı unutmayın. İlk maddemiz oyunda bedava ücretsiz sandık var arkadaşlar. Ve bu sandıkların içerisinden füzyon anahtarı gibi değerli eşyalar çıkarabiliyorsunuz. Bu arada bu sandık şurada gözüküyor. Şu an bende 12 saat var. Ayrıyeten sol tarafta dükkan menüsü var ve bu dükkan menüsünden her gün bedava olarak alabileceğiniz ücretsiz karakterler var. Bunları kesinlikle almayı unutmayın. Sol aşağıda dikkat ettiğiniz üzere takım yolculuğu diye bir şey yazıyor. Bu arkadaşlar oyunda 4 tane şu anda dünya mevcut. Bunlar yeşil dünya, çöl dünyası, kraliyet dünyası ve sahil dünyası oluyor. Daha ilerleyen vakitlerde tabii ki daha farklı dünyalar da gelir ve bu dünyalarda ilerledikçe bize farklı farklı ödüller, karakterler vesaire geliyor. Ama ilerlememiz için bize gerekli olan bir şey var. Portal enerjisi. Peki portal enerjisi nasıl alınır? Portal enerjisi karakter evrimleştirdikçe ve kitap bölümünden başarımları açtıkça kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereceğim. Takım bölümüne girdiğim zaman burada yükseltebildiğim bazı karakterler var. Sağ üst tarafta zaten yeşil oku görüyorsunuz. Atıyorum El Primo. El Primo'yu evrimleştirdiğim zaman bana sağ üstte söylediği gibi 100 adet portal enerjisi veriyor ve bu portal enerjisi takım yolculuğu tarafına gidiyor. Aynı şekilde diğer karakterleri de bu şekilde evrimleştiriyorum. Okçu Kraliçeyi de bu şekilde evrimleştiriyorum ve 48. kademeye ulaştım gördüğünüz gibi. Ve kitap bölümünden bahsetmiştim. Kitap bölümü var aşağıda. Buraya bastığım zaman buradaki başarımları bitirdikçe bana portal enerjisi sağlıyor aynı şekilde. Atıyorum 100 tane hırsız goblin yok et diyor. Yapmışız. 50 tane enerji buradan geldi. İşte canavar yok et diyor. Bunu yapmışız. Böceği yok et diyor. Bunu yapmışız. Bu şekilde savaş modlarında da atıyorum ilk 3'te bitir diyor. Çifte bela modunda falan filan. Bunları yaptıkça işte şu kadar büyü kullan falan, bunları da bitirdikçe ilerlemeye başlıyorsunuz ve buradan da bir tane sıradan sandık aldı. Bunu da bir açalım bakalım ne verecek. Bakalım şöyle ne geliyor. Evet, 6 tane El Primo verdi. Bu şekilde karakterleri toplayarak birleştiriyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Dördüncü madde, her karakterin 4 formu bulunmakta. Bu formlar sırasıyla bebek, klasik, süper ve ultra. Mantık aslında çok basit. Bebek formundan 10 tane karakter elde ettiğiniz zaman bunu bir sonraki Klasik moda evrimleştirebiliyorsunuz ve bu şekilde evrimleştirdikçe karakterler daha da güçlü özelliklere sahip oluyor. Atıyorum 2 yıldız, yani klasik formdayken Goblin 7 altın veriyor. Fakat eğer 3 yıldıza bunu yükseltirseniz Füzyon Goblin 15 altınlık gizli bir zula veriyor ve 4 yıldıza süpere yükseltirseniz de seçtiğiniz zaman 7 yerine 10 altın birden veriyor. Ve bu da tabii ki karakterinizin daha güçlü olmasına sebep oluyor. İlk 3 yıldıza ulaşan karakterimi görmek için şuradaki videoyu da hemen izleyin, sonra buna devam edelim. 5. madde mega karakterler. Arkadaşlar oyunda mega karakterler diye bir muhabbet var. Bu karakterler gerçekten çok güçlü ama tek kullanımlık. Oyunda çok gerideyseniz, yani adamlar sizden çok güçlüyse artık bir yerde onları yakalayamıyorsanız bunları kullanabiliyorsunuz. Ama eğer ki ihtiyacınız yoksa oyun içerisinde sandık değiştir diyerekten kullanmaya da bilirsiniz. Sonraki maçlara saklamak için. 6. madde, oyunda tek birim var arkadaşlar ve bu da altın. O yüzden altınlarınızı olabildiğince dikkatli harcamalısınız. Dükkandan karakter ve benzeri şeyler almak için sakın harcamayın. Altınları kullanmanız gereken tek yer sandık biletleridir ve tekli sandık bileti de değil, üçlü sandık bileti, çünkü bu şekilde daha fazla karlı olmuş oluyorsunuz. 1500 altın kafadan kar ediyorsunuz tekliye göre. Tüm altınınızla bu sandık biletlerinden alıp onları harcamalısınız ve daha çok sandık açıp daha çok karakter çıkarmalısınız. Ancak biletler 3 saatte bir doluyor ve bundan dolayı 3 sandık biletinizin harcanmış olmasına dikkat edin ve o şekilde alın. Ve oyundan çıkmadan önce bütün biletleri tekrar harcayın ki siz girdiğinizde tekrardan dolmuş olsun. Madde 7. Başlangıçta size avantaj sağlayacak bazı karakterler var ve bunlar Greg, Goblin ve Mavis'tir. Her karakterin farklı özellikleri olduğunu bilmeniz gerek. Örneğin Greg oyundaki ağaçları kesebilen tek karakterdir ve her ağaç kestiğinizde içerisinden altın ve elmas çıkar. Goblin seçtiğinizde ise size direkt olarak altın verir. Mavis de yerdeki havuçları toplayarak altın ve elmas kazanmanıza yardımcı olur. Bu tarz karakterleri olabildiğince oyun başında seçip gelişmek için kullanmalısınız. Son 2 dakikaya girdiğinizde artık daha çok savunmanızı ve hasarınızı güçlendirebilecek karakterler kullanmalısınız. Madde 8. Oyun içerisinde sandık fiyatları 3, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50 diye gidiyor. 50 en son fiyattır ve ekibinize eklediğiniz her karakterden sonra sandık fiyatları artıyor. Fakat oyun içerisinde füzyon denilen bir sistem var. Bu sistem eğer aynı karakterden 3 adet alırsanız füzyon oluyor ve karakterler birleşip tek büyük bir karaktere dönüşüyor. Bu da sandık fiyatının düşmesine sebep oluyor. Bu yüzden mümkün olduğunca füzyon yapıp daha çok sandık açmalısınız. Bu arada füzyonlarda 3 karakter birleşiyor ama can ve hasar tam olarak 3 kat artmıyor. Ortalama olarak canı 3,5 kat artarken hasarı 2 kat civarında artıyor. Madde 9. Oyunda kazanma serisi çok önemli. İlk 5'e girdiğiniz zaman kazanma seriniz artmaya devam eder. Bu yüzden amacınız her zaman ilk 5'e girmek olsun. Bu seriyi 10 maçtan fazla yaptığınızda açacağınız sandıkta 3 bonus tıklama hakkı veriyor ki bu da çok daha fazla kart çıkarmanıza yarıyor. Yani oyundaki en önemli şey kazanma seriniz varken sandıkları açmak diyebiliriz.
Aynı zamanda oyundaki sıralamanızın yüksek olması da sandık tıklama hakkını arttırıyor. Birinci olduğunuzda 4 tık hakkı kazanıyorsunuz. Kazanma serinizde varsa artı 3, yani toplamda 7 tık hakkı alıyorsunuz ki bu kesinlikle mükemmel. 10. madde. Yine oyunda avantaj sağlamak ya da geriye düştüğünüzde öne geçebilmek için maça başlamadan önce zar ve anahtarlar alabilirsiniz. Zar ile sandıktan çıkan karakteri beğenmediğinizde değiştirebilirsiniz. Anahtarla sıradaki sandığı ücretsiz açarsınız. Destansı anahtarla sıradaki sandık yine ücretsiz olur ve içerisinden garanti bir destansı karakter çıkar. Füzyon anahtarında ise yine sıradaki sandık ücretsiz olur ve içinden 3 karakterle direkt füzyonlu bir birimi ordunuza katabilirsiniz. Ama başta söylediğim gibi bunlara çok altın harcamak yerine sandık bileti alıp hesabınızı yükseltmeniz daha iyi olacaktır. Hatta şöyle oynaya bastığımız zaman arkadaşlar alt kısımda görüyorsunuz. Yenileme jetonu 900 altın, sandık anahtarı 1500 altın, destansı anahtar 2400 altın ve
Yeter lan yeter! Yeter!
füzyon anahtarı 4500 altın. Bunları almanızı şu anlık tavsiye etmiyorum. Sandık açıp daha ileri gitmeniz gerekiyor. Bonus madde. Oyunda kazanma serisi çok önemli arkadaşlar ve bunu yapmak için grup kur seçeneğini kullanabilirsiniz. Şurada gördüğünüz üzere. Bu arada ortadaki sandığı biraz eritebiliriz istiyorsanız, biraz geliştiyseniz gelin abi. Burada bir eleman daha var da biraz sıkıntı çıkarıyor.
Ben yanlışlıkla size dalmayayım diye şey yapıyorum da.
Ben de o yüzden biraz kenarlarda takılıyorum da. Bir tane bebişim kaldı. Lan oğlum lan yapma, gözünü seveyim yapma.
Yakalayalım onu.
Bak serimi bozacaksın, Allah cezanı vermesin senin. Ben gittim.
Aa, oynamak lazım.
Allah.
Abi Recon'dan kanımı yerde bırakmayın.
La taklaya getirdiler.
Neydi adı?
Recon.
Halledeceğiz abi.
Üçüncü sırada şu an.
Şimdi hepimizi kesiyormuş adam.
<laughs> Ya ben hiç güzel gelişemedim ya.
Sırayla.
Şu Greg falan gelseydi bir.
Değil mi? Ben birinciyim ama ordu çok iyi değil benim de.
Vallahi gelmedi hiçbir şey. Şurayı şöyle alsam. Allah!
Aha Emre o adam öldürdü işte beni.
Abi o adam beni çiğ çiğ yiyebilir. <laughs> Şu Terminator'ı bir döve.
<laughs> Beni de yedi.
Allah geliyor gene. Pepe sal beni.
Bu kim?
Hatta isterseniz tüm oyundakileri kendi arkadaşlarınızdan kurabilirsiniz ve 10 kişilik böyle dev bir kadroyla çatır çutur savaşabilirsiniz. Ya da 5 kişi girip bu 5 kişiyle ilk 5'e girmeye çalışabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yardımlaşarak kazanma serisi kasmanız da daha kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, sizler için sıraladığım 10 madde bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalanırsınız. Bu tarzda başka videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atarak, kanala abone olarak bana bunu belirtebilirsiniz diyelim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.